Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doritos'un en acılı cipsini deneyeceğiz. Bugün sürpriz bir konuğum var. Videolarımda sürpriz bir konuğum olmuyor. Bu ilk sürpriz konuğum. Sürpriz konuğum kuzenim. Adı Bertuğ. Bertuğ gelebilirsin. Kendisi Bertuğ benim kuzenimdir.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte bu challenge'ımızda bu cipsimizi yiyeceğiz.
Bugün evet.
İnşallah hastanelik olmayız ve alfaya meydan okuyacağız buradan.
Evet, buradan Alfa'ya meydan okuyoruz. Yani bunun hepsini ötmeyen kuş ketçaplarına da meydan okuyoruz.
Ötücü kuşa da. Evet.
Eğer bunu bitirebilirsek ne mutlu bize. Ben şu hırkamı çıkartıp geliyorum arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu arada eğer kanala abone olup hala like atmadıysanız bir abone olup like atmayı unutmayın.
Hı hı.
Evet, o zaman ben açayım.
Başlıyoruz. Kokusuna bakacağız.
Başlıyorum.
Kokla bakayım bakalım.
Yani her zamanki Doritos cipsi.
Bakayım.
Biraz genzim yakıyor.
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi cidden acı bu mu?
Hı hı.
Abi ben 3 yaşında cin biber yemiştim. Cin biber bile yani bu kadar az acı değil.
Hı hı. Cidden şaka ya. Biraz içeyim. Serinlemek istiyorum. Yok arkadaşlar, acı değil.
Bu mu lan cidden acı? Oğlum bu ne, millet bunu çerezlik yer.
Evet. Arkadaşlar siz deneyin. Çünkü hiç acı değil.
Belki bizden küçükler yani 3-4 yaşındakilere de acı gelebilir ama bana göre hiç acı değil. Bir de abi izliyorum Ali Sürücü videosunda bebeler bunu yiyor.
Bana da göre.
Bebeler yani oha çok acı çok acı böyle yanıyorlar, şey yapıyorlar.
Yanıyor. Abi yalan bu ya.
Abi yani cidden bu mu acı?
Arkadaşlar sakın o videoyu izlemeyin çünkü sizi kandırıyorlar.
Abi nefesim biraz acı oluyor şey ama yani hiç acı değil bana göre.
Dur la, dilimiz çatlıyordu. Ne oldu? Olmuş mu? Yok. Kanka olmaz ya.
Arkadaşlar bakın dilimiz bile yandı. Kıpkırmızı gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Nefesim yanıyor.
Hı hı.
Hiç acı değil la bu.
Hı hı.
Millet bunu çerezlik yer bildiğin kuru yemiş gibi.
Bir de buraya ateş yazmışlar. Arkadaşlar bakın bakın ateş var. Yalan bu. Abi risk bile bunlar acı değil ya.
Yani Doritos X bundan daha acı.
Risk.
Ben yemiştim, gebermiştim. O zaman ama çok küçüktüm ben.
Ama abi artık bize çerezlik geliyor bunlarla. Ben anneme söyleyip geliyor mu? Geleyim mi?
Neyi?
Bunu hiç acı olmadığını gelip söyleyeyim mi?
Sonra söyleriz ya videodan sonra.
Ben söyleyip geliyorum. Arkadaşlar ben şu an anneme söyleyeceğim acı olmadığını ve siz Ömer Kaan abinizle devam edin burada. Hadi ben gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada kuzenimle ilgili bilgiler de vereyim. Kuzenim kendisi iyi biridir. Yani güzel biridir. Onu çok severim. Hayat arkadaşımdır. Benden küçüktür o, 8 yaşında, ben 9 yaşındayım. O 2'ye gidiyor, ben 3'e gidiyorum. Ama bir kuzenim daha var, adı Göktuğ. O da 3 yaşında. O burada ama videoya sokmadık. Daha küçük nazar değer falan diye, bir de videoyu bozabilir, daha küçük. Bazı şeyleri bilmiyor.
Evet arkadaşlar geri döndüm.
Abi cidden bu mu acı?
Evet ben biraz önce düştüm bu arada.
Acı olsa ben bunu ilk yediğimde evde 4 dönerdim. Bağırırdım yani.
Ben evden kaçardım. Ve şu anda
Abi eğer inanmıyorsanız işte bazıları diyordu kesin siz başka cips aldığınız acı olmayan cips de içine falan katmışsınızdır, paketi değiştirdi. Abi görüntüsü aynı yani hiç.
görüntüsü size göre olmayabilir ama gerçekten
Abi kandırmaca yok. Kandırmaca yok. Bazıları yalan falan diyor olabilir.
evet. Arkadaşlar o zaman siz de alın deneyin ve bakın.
Kandırmaca yok. Yani gerçekten kandırmaca yok. Ben zaten kimseye yalan konuşmam, söylemem.
Hı hı.
Şu hayatta söylememişimdir de.
Abi peçete yok mu ya?
Peçete aşağıda vardı.
O zaman ben gene yokum. Sen burada kal, ben peçete alıp geliyorum.
Abi millet bunu çerezlik yer.
Hı hı.
Arkadaşlar hiç acı değil. Cidden. Bayıldığım Doritos'un yoğun baharatlı ve çıtır Flamin' Hot'ın dünyayı kasıp kavuran benzersiz acı lezzetiyle birleşti. Abi kesin cidden çok acı ya, bravo. Yani o kadar acı yapmışlar ki yani evde dört döndüm, su aradım. Cidden bravo, o kadar acı yani.
Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar sırf sizler için buraya bir 50 ya da 60 lira vermişizdir.
Hı hı.
Şu cips 30 lira zaten. Schweppes de 20 lira, 30, 20 lira, 25 lira falan yani.
Eğer arkadaşlar bunlar öyle fiyat olsaydı 50 lira tutardı bize.
Yani arkadaşlar video bu kadardı. Cidden acı değil.
Hı hı.
Eğer inanmayanlar varsa da yani cidden yalan söylemiyoruz.
Hı hı.
Yani size hiç yalan söylemem ben, bunu bilin. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar yani siz de alın deneyin.
Evet.
Buradan Alfa ve Ötmeyen Kuş ketçaplarına da meydan okuyoruz.
Evet. Nedense ismi böyle.
Evet. Ali Sürmeyen. Oğlum neler yaptın lan?
Evet. Sen Carolina yedin. Ondan sonra diyorsun ki abi ben sizden daha çok acıyım. Tabii ya, yersin, bok yer.
Oğlum sizin yediğiniz şu kadar, tırnağım kadar 5 gram yani sosluk acı şey yani.
Ötmeyen kuş ketçabı da normal ketçap.
Ali Sürücü sizden daha fazla yiyor. Ali Sürücü en iyisi, en kralı.
Evet. Ve biz küçücük çocuklar olsak bile küçüklüğümüzde 3 yaşlımızda biz cin biber yedik.
Abi biz 3 yaşında yani cin biber yiyorduk dönerin arasına koyup yani.
Aynen.
Biz onları yiyorduk. Bunları da yani bunları yiyemez miyiz?
Turşu biber yedik.
Yani arkadaşlar video bu kadar, diyecek bir şey yok. Alın siz de deneyin.
Arkadaşlar çok acı olsaydı devam ederdik biz ama hiç acı olmadığı için biz devam edemiyoruz.
Evet. Yani video bu kadar. Zaten kaydı da uzun tutamayacağım.
Evet. Çünkü misafir gelecek.
Evet, iftara misafirler gelecek, o yüzden yardım edeceğiz.
Hı hı. Ve üzgünüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Yani üzgünüm. Yani sizinle devam etmek isterdim.
Evet.
Hepsini bitirmek isterdim ama cidden misafirler gelecek iftara.
Evet, yalan söylemiyoruz.
Yalan söylemiyoruz yani. Arkadaşlar bu kadardı yani.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Kendinize dikkat edin.
Ve lütfen abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Mutlaka. Evet ve alın siz de deneyin. Hiç acı değil.
Hı hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.